Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri mutfağında bugün keşkülü fukara tatlısı yapıyoruz. Keşkülü fukara, doyurucu olması ve tok tutması nedeniyle Osmanlı döneminde bol bol hazırlanarak halka dağıtılan bir sütlü tatlı. Evlerimizde de kolayca hazırlayabileceğimiz bu tatlının yapımına geçelim. Öncelikle tencereye sütü alıyorum. Bu tarif için altı su bardağı süt tam geliyor ancak bir çay bardağı kadarını bir kenara ayırdım. Üzerine bir su bardağı şeker, bir yumurta sarısı ve keşkülün olmazsa olmazı bir su bardağı toz bademi ekliyorum. Çekilmiş badem tozunuz yoksa tuzsuz bademi rondodan geçirip kullanabilirsiniz. Yumurta iyice dağılıncaya kadar çırparak ocağı açıyorum. Sık sık karıştırarak yaklaşık on dakika kadar sütü kaynatıyorum. Bu şekilde yaptığınızda bademlerin tadı ve kokusu çok daha belirgin olarak süte geçecektir. Diğer taraftan derince bir kaseye tepeleme doldurduğum iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı pirinç unu, bir paket vanilya ve ayırdığım bir çay bardağı sütü alarak güzelce çırpıyorum. Hazırladığım karışımı yavaş yavaş süte ilave ederek ara vermeden karıştırmaya devam ediyorum. Tatlının hızlı bir şekilde koyulaştığını göreceksiniz. Ocağı en kısık ateşe alarak yavaş yavaş üç dört dakika daha kaynatıyorum. Daha sonra sıcağıyla servis kaselerime alıyorum ve tatlılarımı soğumaya bırakıyorum. Bu ölçülerle tatlının kıvamı tam oluyor.
Keşkülün kıvamını nasıl anlarsınız? Ondan da biraz bahsedeyim. Keşkülün kıvamının çok katı olmaması gerekiyor. Kaseyi hafifçe salladığınızda tatlınız da sallanmalı. Ancak kaşığa aldığınızda akıp gitmemeli. Hem lezzetli hem besleyici, üstelik çok da pratik olan keşkülü fukara tatlımı deneyenlerden mutlaka fotoğraf bekliyorum. Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını ücretsiz olarak telefonlarınıza indirip hazırladığınız tariflerin fotoğraflarını bize gönderebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyenlerden özellikle yorumlarda bir kalp bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden fırında kıymalı patates dizmesi. Öncelikle tavaya iki üç yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Bir adet soğanı ekleyerek hafifçe kavuralım. Üzerine beş yüz gram kıymayı ilave ederek kavurmaya devam edelim. Kavrulan kıymaya iki üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, iki adet rendelenmiş domates, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştıralım. Son olarak doğranmış maydanoz ve bir su bardağı suyu ilave edip bir iki dakika pişirelim. Hazırladığımız kıymalı harcı ocaktan alalım. Fırın kabımızın tabanına dilimlediğimiz patatesleri dizelim ve kıymalı harcımızı suyunu süzdürerek üzerine yerleştirelim. D şeklinde kestiğimiz patatesleri de üzerine dik bir şekilde dizelim.
Son olarak kıymalı harcın suyunu patateslerin üzerine gezdirelim. İçi bildiğimiz pişirme kağıdı, dışı alüminyum folyo olan sarpişir ile fırın kabımızın üstünü kolayca kapatalım. Böylelikle yemeğimiz kendi buharında pişecektir. Yemeğimizi iki yüz derece fırında yaklaşık yarım saat pişmeye bırakalım. Ardından fırından alarak sarpişiri çıkaralım. Üzerinin kızarması için on dakika daha fırına verelim. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.